İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul'dan. Ee, size yeni bir model tanıtacağız. Seus sekiz program iki bin yirmi üç. Gold altın, silver gümüş, diamond elmas, kave boşluk, bronz bakır, e, bronz, copper bakır, coins para, water su. Açtık buradan. Buradan basıyorsunuz, programları seçiyorsunuz. Her programda enter'e basıyorsunuz. Buradan basıyorsunuz, enter'e basıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Herhangi programı aldığınız zaman enter giriş yapıyorsunuz. İki tane telsiz anteni var. İki tane anteni var. Mineralden etkilenmesin diye iki tane anteni var. Güzel bir cihaz. Şimdi altınımızı buraya koyduk. Altın. Evet. Şimdi gold'a ayarlıyorum. Gold altın. Evet. Yapıyor. Buradan tutuyoruz. Tuttuk. Altın istikametini gösterdi. beş metre bu tarafa gidiyoruz. Bu tarafa tekrardan bu tarafa doğru gidiyoruz. Üstüne gidiyoruz. Üstüne gidiyoruz. Kendi etrafında bulduğu zaman bu şekilde yapıyor. Bunlar test amaçlı oluyor. Size nasıl çalıştığını gösteririz. Yani kimisi diyor böyle mi, böyle mi, saçma sapan bir şeyler yapıyorlar. Biz size bunun bu şekilde çalıştığını izah ediyoruz. Bunun için bir video çekiyoruz. YouTube'a atıyoruz. Orada göresiniz nasıl çalıştığını ettiğini diye. E, dünyanın ilk alan taraması. Dünya şöyle söyleyeyim. Dünyada en çok sattığımız alan taramalardan bir tanesidir. Biz bunu aynı zamanda ihraç da ediyoruz. Bunu yabancı memleketlerden, İran'dan tut, Sudan, Afrika ülkeleri bilhassa daha çok alıyor. Hindistan'a ihraç ediyoruz. Bunlar kargoyla gidiyor, Western Union'la. En çok alıp ya orada kullanıyorlar ya orada satıyorlar. Şimdi bunu e, gümüşü gösterelim. Burada gümüşümüzdür. Onun testini yapalım şimdi. Gümüş programına alalım. Silver'e aldık. Enterledik. Şimdi buradan tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Gümüşü gösterdi. Şimdi beş metre bu tarafa gidelim.
Taramasını yapar. O taraftan gösterir. Gümüşü oradan gösteriyor. Bir de buradan tutalım tekrardan. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Bakın bizi yönlendiriyor bu tarafa diye. Üstüne geldiğimiz zaman da kendi etrafında böyle dönüyor. sekiz programlı olup altın, gümüş, elmas, boşluk, bronz, bakır, coins, water, su. Aynı zamanda suya da gidiyoruz. Su bulmak için kuyu suyu, yer altındaki suları bulmak için rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Güzel bir cihaz. Bu böyle iki metre. Biraz bu açtığın zaman dört metre. Biraz daha açarsan altı metre diye gidiyor. Hedef dedektörü bünyesinde e, bu, bütün bu cihazları posta ödemeli alabil, rahatlıkla alabilirsiniz. Siparişlerinizi veriyorsunuz, e, veriyorsunuz. P T T ile gönderiyoruz. P T T geliyor. Kutuyu açıyorsunuz. Bakıyorsunuz, cihazınızı öyle alıyorsunuz. İki sene servis garantisileri vardır bunların. E, Herhangi bir sorun olduğu zaman bizi telefonla arayabilirsiniz. Size yardımcı olabiliriz. İyi günler. Hedef Dedektör.
Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere pinpointer, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada on on beş, objenin büyüklüğüne göre maksimum yirmi beş ile elli santim arasında ayrımsız bir şekilde metale duyarlı öter. Şimdi bu ürünün dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli, bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın gibi metalimiz var. Altın gümüş metalimiz var. Normal açtım. Şu şekilde. Bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum yirmi, yirmi santimden bu üründen her türlü verim alabilirsiniz. Yani kalkıp da pahalı cihazlara o kadar para vermenize gerek yok. Hedef dedektörde bizim e, alan tarama burada nokta com sitemizden alabilirsiniz. Veyahut da P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. İki sene servis garantilidir. Artı N on bir mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alan tarama burada nokta com'dan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo diyebilirsiniz. İyi günler.